Diyerek çöpe atmaları o kadar kolay değil. Çünkü bunun alternatifi çatışma, bölünmedir. Yani ve bölünmenin kalıcı hale gelmesidir. Bunu da biliyorlar. O yüzden Amerika'nın oyun planına göre Kürtler burada Türkiye'nin sürekli olarak işte tehdit ettiği bir sıkışmışlık içerisinde değil, Şam'da olmalı. Kürtler Şam'da olursa İsrail'in güvenliği, Amerika'nın çıkarları, Suriye'de istenilen bütün şeyler Batı açısından hedefler daha kolay gerçekleşmiş olacak. Yani Irak modeli, Irak'ta da aynısı olmuştu. Kürtler Bağdat'a döndü. Anayasanın yazımına ortak oldular. Cumhurbaşkanlığı Kürtlere verildi. İşte Dışişleri Bakanlığı Kürtlere verildi. Şimdi benzer bir yaklaşımla diyorlar ki Suriye'de, yeni Suriye'de Batı'nın çıkarlarını gözetecek bir yönetim, rejim oluşturmak için Kürtler bizimle güvenilir bir müttefik olarak orada olmalı. Bakış açıları bu. Şimdi Türkiye'de bunu, buradaki sahadaki durumu askeri operasyonlarla değiştiremediği için, Amerika orada kırmızı çizgiyi çizdiği için ne yaptı? Bir taraftan HTŞ'ye güvenerek onlara elini uzattı. Bütün yumurtalarını hatta Şam'da onların sepetine koydu. Diğer taraftan Öcalan'ın etkisini kullanmak için oradan bir çağrı çıkarmaya çalıştı. Ve iki süreci birbirine birleştirdi tamamen. Zaten bu süreçler birbiriyle başından beri bağlıydı. Yani hiçbir zaman ayrı olmadı. 2013'teki çözüm süreci de Suriye nedeniyle başladı. Suriye nedeniyle de bitti. Yani şimdi aynı şey tekrarlanıyor. Burada şimdi gelirsek sorunun diğer parçasına.
Gelelim. Buyurun.
Yani Kandil bekliyor. Neyi bekliyor? Birincisi kuşkusuz örgütün feshi çok önemli bir karar ve Öcalan'ın doğrudan içinde olmadığı, daha doğrusu Öcalan'ın yönetmediği bir süreçten bütünlüklü bir fesih kararı çıkmaz. Yani birileri bunu kabul etmeyebilir. O yüzden de yani illaki Öcalan'ın katılmasını bekliyorlar. Bu bir. Ama daha da önemlisi stratejik olarak yani Türkiye içerisinde çatışmaları bitiren örgüt ne yaptı? Bütün ağırlığını, bütün kapasitesini Suriye'de kullandı.
Evet.
Suriye'de bu kazanımları şimdi kalıcı hale getirmek için bekliyor. Yani Ankara'ya diyor ki yani Suriye'de oyunu tek taraflı oynama, yani bizi de burada gözet ki adı konulmamış bir alver denklemi oluşsun.
Fehim Bey, bir araya girebilir miyim? Yani bu şimdi Amerika'nın zoru, Fransa'nın yönlendirmesi vesaire iki tarafa, yani Şam yönetimine ve Suriye Demokratik Güçlerine, PYD'ye, YPG'ye her neyse.
Tabii.
Ve işte Culani ile Şara ile Mazlum Abdi arasında imzalanan anlaşma. O önemli bir eşik olarak görülmüştü zaten Suriye'deki yeni durum açısından. Şimdi bu Kürt Ulusal Konferansı'ndan çıkan Özerklik kararı ya da özerklik iması biraz yani Ankara'nın tutumunun ne olduğunu, ne olacağını ya da işte bölgedeki başka güçlerin tutumunun ne olacağını görmek, tartmakla falan mı alakalı? Çünkü en nihayetinde ikisi masaya oturtulmuş, Mazlum Abdi ile Şara masaya oturtulmuş. Bu şeyden, konferanstan böyle bir karar çıkacaktıysa bunu Şam yönetimine de önceden söylemiş olabilirler ya da ne bileyim bir yoklama yapmış olabilirler vesaire falan. Hani çok sürpriz biçimde Şam yönetiminin bunu karşılaması bana biraz garip geliyor da onu anlamaya çalışıyorum. Yani kongreyi toplama kararı bu işte özerklik vurgusuna gelen tepkilerle mi acaba ilgili?
Ya aslında benim okumam, buradaki oyun planı şöyle işliyor.
Biraz karıştırdım da buyurun. Ha.
10 Mart mutabakatı çok genel çerçeveler içerisinde sadece oradaki askeri siyasi yapıların entegrasyonundan bahsediyor.
Evet. Evet.
Yeni devletin şemsiyesi altında birleştirilmesinden bahsediyor. Şimdi bu nasıl olacak? Kürtler bu konferansla bunu kendileri açısından nasıl olması gerektiğini tarif ettiler. Şam da bunu reddederek, o da federasyona kesinlikle kapıyı kapatarak bu entegrasyon sürecini nasıl yapmak istediğini ortaya koydu. Bu tamamen pazarlık sürecini şekillendirmeye yönelik kendi ağırlıklarını artırma stratejisi.
Hı.
Her iki tarafta bunu yapıyor. Tabii Şam'ın şöyle bir avantajı var şu anda. Bir taraftan Türkiye tamamen destek veriyor. Diğer taraftan Türkiye'nin, Katar'ın ve başka İngiltere'nin mesela bunların öncülüğünde uluslararası toplumla iştigali, bunların iletişimi giderek artıyor. En son işte HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani'nin New York'taki temaslarına şahit oluyoruz. Son derece onların da beklentisinin çok üstünde bir kabul gördüler. Yani çok sayıda ikili trafik var. Ayrıca BM Güvenlik Konseyi'nde de işte görüşmeler oldu, katıldı kendisi. Orada Yeni Suriye'yi tanıttı. Bayrakları çekildi BM binasına, Yeni Suriye'nin bayrağı çekildi. Bunlar HTŞ'de şöyle bir his uyandırıyor. Artık biz yani köprüyü geçiyoruz. Kritik eşiği aşıyoruz. Meşruiyet sorununu yavaş yavaş kırıyoruz. Bir Amerikan yaptırımları kaldı geriye. Tabii işte burada da asıl mesele o. Yani tamam, eli güçleniyor uluslararası alanda. Eli güçlendikçe de Kürtlerle yapılan anlaşmayı kendi istediği şekilde yorumlama ve hayata geçirme konusunda bir kendine güveni artıyor.
Hı.
Ancak bir taraftan Amerikan faktörü hala onların da bu anlaşmaya sırtlarını dönemeyeceğini söylüyor. Amerikalılar diyorlar ki biz buradayız. Hala siz terör örgütü olarak bizim kara listemizdesiniz. Hala yaptırımlar var. Bunları kaldırmak için de ben de senin önüne bazı talepler koyuyorum. Dikkat ederseniz Amerikalılar belki Türkiye'yi de çok fazla karşılarına almak istemiyorlar. Onun için Şam'a bir talep listesi ilettiler. 8 maddeden. Burada mesela Kürtlerle ilgili herhangi bir şey yok. Yani özerklik, şu bu hiçbir şey yok. Sadece İsrail'in güvenliği var.
Hı hı.
Amerika'nın yabancı cihatçılarla ilgili söyledikleri şeyler var. Ordunun yeniden inşasıyla ilgili bir takım hassasiyetler var. Kimyasal silahlar vesaire bunlar var. Bunun gibi maddeler var. Amerika'nın istediği Suriye'yi tarif ediyor ama burada şunu demiyor mesela. Ya biz burada işte biz Kürtlerle ortaklık kurduk. Bu özerkliği kabul edeceksiniz falan, böyle bir şartı yok Amerikalılar. Amerikalıların istediği şey yeni Orta Doğu düzeninde yeni güç denklemi oluşturulurken yeni Suriye'nin bu düzen içerisinde yer alması. Abraham anlaşmalarını imzalaması, İsrail'le barışması ve işte IŞİD'le mücadele vesaire bu koalisyonun içine de girmesi haliyle bu Kürtleri de Şam'a taşımak açısından zemin oluşturuyor.
Hı hı.
Şimdi Amerikalılar meseleye böyle bakıyorlar ama burada sorun tabii ki yani Türkiye'nin beklentileri, Türkiye'nin işte görmek istediği tablo. Şimdi orayı hiç kimse şu anda doğrudan tarif etmek istemiyor. Çünkü bu iş pazarlıklarla ve bilek gücüyle olacak. Burada işte çatışma, inişler, çıkışlar beklenebilir.
Hı hı.
Mesela işte Tişrin Anlaşması ilan edilemeden bir takım işte tökezlemeler yaşanıyor şu anda. Tişrin Barajı'nın devri, kontrolü kimde olacak, güvenliği kim sağlayacak? Orası bir laboratuvar. Yani bu entegrasyon sürecinin en önemli laboratuvarı. Orada nasıl anlaşma sağlanacak? Şimdi işte dediğim gibi bu anlaşmayı taraflar farklı şekilde yorumlamak istiyor. Kendi hedefine göre yorumlamak istiyor. Kürtler de pozisyon deklare etmiş oldular. Şimdi buradan istediklerini alabilirler mi?
Anladım.
Hepsini alamazlar. Çünkü bazı şeyler hakikaten çok zor. Mesela her iki tarafta şunu diyor. Yani bölgede yaşayan etnik grupların haklarını işte haklarının korunması ve bu hakların ihlaliyle karşılıklı suçlamalar var. Bir de mesela bölgelerin birleştirilmesinden söz ediliyor. Bunlar hepsi aslında çatışma nedeni. Yani şöyle mesela Haseke üzerinde duruluyor şu anda. Özellikle Şam tarafı. Yani Kürtler diyorlar ki Kürt bölgelerinin federal bir yaklaşımla birleştirilmesi gerekiyor. Şimdi burada Haseke'nin mesela karşı tarafta diyor ki Haseke örnek olarak Kürtleştiriliyor.
Haseke'nin halbuki %40'ı Kürt, %60'ı Arap. Burası nasıl Kürdistan olabilir, nasıl Rojava olabilir? Kamışlı'da da benzer bir oran var. Yani Kürtler birazcık daha fazla Kamışlı'da. Şimdi onlar da diyorlar ki bir Kürtleştirme stratejisi güdülüyor. Bu kabul edilemez. Şimdi burada taraflar ısrar ederse bu potansiyel olarak anlaşmanın çöküşü ve çatışma anlamına gelir. O noktaya varırlar mı varmazlar mı bilmiyoruz ama bunun çok çok sert bir bilek güreşi olduğunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Burada ilerleme olursa elbette her şeyden önce Suriye'nin bütünlüğü işte vesaire gibi hedefler açısından yol açılır. Yani iş kolaylaşır.
Hı hı.
Beri taraftan Kandil'in silahlara veda etmesi meselesi daha kolay hale gelebilir. Çünkü onlar da biz Suriye'de bir şey aldık demek istiyorlar.
Evet. O zaman son tahlilde şunu söyleyebiliriz. PKK işte